Cümleten selamünaleyküm. Değerli seksen altı milyon asil milletime, cennet vatanım Türkiye'me, evet Kazakistan'dan, Türkistan'dan ha, Hoca Ahmet Yesevi'nin, Aslan Baba'nın, atalarımın at, at koşturduğu Türkistan'dan, te, pardon, öyle Türkistan'dan kucak dolusu saygı sevgilerimi gönderiyorum. Bizim ana yurtumuz, atalarımız burada yaşadı. Ben otelde kalıyorum bakın. Arka, Kazak abilerim burada. El sallıyorlar.
Türkiye salam, salam Türkiye, Türkiye
Türkiye'ye selam.
Salam, salam.
salam.
Bakın arkadaşlar öyle güzel insanlar ki Türkiye'ye selam söylediler.
Türkiye'ye selam.
Bizleri çok kaldığım otelde burası arkadaşlar. Bakın. Evet. Hep güler yüzlü. Çok güzel insanlar. Allah razı olsun. Burada da taksi durağı var görüyorsunuz. Şurası taksi durağı. Allah nasip ederse yarın buradan taksiye binip önce Aslan Baba, sonra da <clears throat> sonra da Hoca Ahmet Yesevi'ye bir hayır duada bulunmaya geldim. Rabbim dualarımızı kabul etsin. Rabbim bizleri de Hoca Ahmet Ye- Yesevi ve Aslan Baba'nın yolundan gitmeyi nasip eylesin. Rabbim bizleri cennet cennetinde <clears throat> sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme ve şehitlerimize şefaatçi kılsın.
Amin.
Evet. Benim at koşturduğum yerlerden. Türkistan'dayım arkadaşlar. Türkistan'dan esen yerler, cennet vatanım. Türkiye'ye selam söyler. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.
Atma.
Görüşemiz, görüşem, koş. Ya.